Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi YouTube kanalımıza yeni bir sayfa açtık. YouTube kanalında beni seyretmek isteyen arkadaşlara ab- kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Bir de benim sizlerden bir ricam var. Tanıdığınız, bildiğiniz bütün arkadaşlara, bütün dostlara eğer istek gönderir de şeyimize, YouTube sayfamıza abone olurlarsa çok sevinirim. Finlandiya Helsinki, ben Bilal Andı Finlandiya Helsinki diye e, kayıt yaptık. Ve Finlandiya'da yaşayan bütün arkadaşların, e, Türk arkadaşların, buradaki yaşayan gurbetçi arkadaşların, e, onlarla güzel videolar kaydetmek istiyorum. Bir de e, aşçı olduğum için e, güzel böyle video yemekleri veyahut da burada Finlandiya'da bazen böyle e, balığa falan gittiğim için balık balık tutarken resimleri, videoları, yani değişik değişik böyle çok güzel olacak şekilde sizlere e, güzel bir şekilde sunmaya gayret göstereceğiz. Ben Bilal Andı Finlandiya Helsinki'den bütün herkese kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Eğer e, kanalı beğenip de üye olursanız çok sevinirim. Benim gayem bir hobi olaraktan bu işi yapmak. Sizin gibi böyle sevdiğim arkadaşlara ulaşmak. İnşallah beğenirsiniz. Nacizade işte burada bazen yeri gelir e, pikniğe giderken resimler atarım. Balık resimleri, balık tutarken resimler atarız. E, ondan sonra burada e, ne bileyim değişik videolar. E, düşünüyorum böyle burada restorançı arkadaşlarla sohbet ederken. E, bütün böyle buna şekil videolarımızı atarız. Sizlere Finlandiya Helsinki'yi tanıtmak isterim. Finlandiya'yı özellikle Finlandiya'nın her tarafında e, gezdirip sizlere e, tanıtırız Finlandiya'yı. Sizleri e, kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza üye olmayı unutmayınız. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.